Merhaba arkadaşlar. Bu haftaki paylaşımda üretim videosu veya tadilat videosu paylaşmıyorum. Nostaljik kısa bir video hazırlamak istedim. Bu gördüğünüz bir adet mantar tabancası. 80'li yılların sonlarına doğru 90'lı yıllarda plastikten üretilmeye başlamıştı. Ancak biraz daha eskiye gidilirse presli tenekeden gövdesi olanlar vardı. Onlar bunlara bakanda biraz daha kaliteliydi. Bu gördüğünüz 90'lı yıllarda tahminimce üretildi. 90'lı yılların başlarında çok fazla üretiliyordu plastik olanları. Ve en meşhuru da zaten Feza markaydı. Üzerinde yazıyor. Bu gördüğünüz mantar tabancasını Facebook üzerinden mezat yapan bir antika sitesinden satın aldım. 40 lira gibi bir fiyata 2 adet tabanca bir kutu mantar satıyordu. İlgimi çekti, aldım koleksiyonuma eklemek için. Gördüğünüz gibi bir çerçeve yaptım. Bir kutu mantar var içerisinde. 2 tane tabancası var. 40 liraya galiba bana geldi. Kargosuyla falan 50 lira gibi bir fiyat tuttu. Gayet ucuzdu. Kendi koleksiyonuma eklemek için çerçevesini yaptım. Arka fonu yapay çimle yeşillendirdim. Güzel bir görüntü oldu. Bir kutu mantarı var. Kutuyu hiç bozmak istemedim. O yüzden ateşleyerek deneme videosu gösteremeyeceğim arkadaşlar. Gördüğünüz gibi içerisinde 50 adet var. Bunlar zaten 50 adet olarak bir kutuda satılıyordu. Tabancanın ön kısmına bir adet mantar koyuyorduk. Tetiği çekince uçtaki sivri çivi mantarın selüloz esaslı galiba, tam olarak yapısını bilmiyorum. Orta kısmına vurduğu zaman patlatıyordu. Gayet de güzel ses çıkarıyordu bunlar. Tabi 80'li 90'lı yıllarda çocukluk yaşayanlar bunun zevkini bir ayrı biliyorlar. O nesil çok şanslıydı bence. Tabancası olmayanlar bu mantarları bazen taşla, bazen mandalın yayıyla patlatabiliyorlardı. Mandal yayıyla patlatmak meşhurdu zaten bunları. Mandalın yayını çıkarıp orta kısma takıyordun, uzağa atıyordun, patlıyordu. O da ayrı bir zevkliydi. 80'li ve 90'lı yıllarda özellikle bunlarla oynamak o kadar zevkliydi ki belki tehlikeliydi. Evet, tehlikeli bir çocukluk dönemi yaşadık. Torpiller, füzeler, kız kaçıranlar ve özellikle de bu mantarlarla oynamak büyük bir ayrıcalıktı bizler için. Şimdiki nesil bunlarla oynayamıyor. Hatta bakkallarda falan artık satışı yok bunların. Bir süre ateş yapıldığı zaman bunların uç kısmı parçalanıyordu arkadaşlar. O zaman etrafını bantla sarıyorduk. Yine ateş etmeye devam ediyordu. Çok bir detaylı yapısı yok. İçerisinde yay var. Yay çivili kısmı kuruyordu. Mandala takılıyordu. Tetiği çektiğiniz zaman Bu sert bir şekilde mantara vuruyordu ve patlamasına neden oluyordu. Aşırı derecede patlatıldığı zaman uç kısım parçalanıyor bunun. Uç kısım parçalandığı zaman eğer parçasını bulabiliyorsan bantla sarıyordun etrafını, devam ediyordun atmaya. Metal olanları daha dayanıklıydı tabi. Metal olanları 70'li yıllarda falan 80'li yılların başında da üretiliyordu. Onlarla biz oynayamadık gerçi. Ancak bunlar da yine iş görüyordu. Mantarı ateşliyordu. Bunu bulamadığımız zaman mandal yayıyla devam ediyorduk ateş etmeye. Bu Feza marka Sakarya'da üretiliyordu. Torpil, füze, havai fişek tarzı malzemeler üreten bir fabrikası vardı. Üzerinde zaten adresini falan yazmışlar. Merkez, eski telefon numaraları da var. Biz bunlarla oynayan nesil olarak biraz şanslıydık. Gayet zevkliydi. Ateşlemesi, oynaması, hatta birbirine atanlar, elinde torpil patlayanlar olurdu. Zararlıydı tabii ki, tehlikeliydi ancak eğlenceliydi yine de. İlerleyen günlerde koleksiyonumun tamamının videosunu da paylaşacağım arkadaşlar. Çerçeveli şekilde güzel duruyor duvarda. 2 adet mantar tabancası koydum. Fazladan mantar olsaydı elimde ateşleme videosunu da göstermek isterdim. Yalnız kutuyu bozmak istemiyorum. Belki bir daha bulamayabilirim böyle hiç açılmamış bir kutu mantarı. Şimdilik benim koleksiyonumu süsleyecek. Umarım hatıralarınızı gözünüzde canlandırmışımdır. Arkadaşlar nostaljik bir paylaşım yapmaya çalıştık. Videoların devamı gelecek. Lütfen kanala destek vermeyi, paylaşım yapmayı, abone olmayı unutmayın.